Herkese selam arkadaşlar. Garajıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size görmediğiniz arabalarımı göstereceğim. Şöyle görmediğiniz, biliyorsunuz koleksiyonu ben böyle duvarlara asıyorum. Duvara asamadım fakat kolide tuttuğum yaklaşık böyle bir elli altmış tane modelim var. Bugün sizlere bu modelleri göstereceğim. Şimdi araçlarım burada. Detaylı incelemelerini yapmayacağım. Sadece araçları göstereceğim ve muhtemelen şuraya da bir yere bir sayaç eklerim. Bakalım bu kutuda size göstermediğim, yani bu odaya asmadım kaç tane araba var. Gelin bakalım.
Şimdi araçları daha net görebilmeniz için şu şekilde de dizdim. Araçları gösterirken dediğim gibi bu bir inceleme videosu değil. Sadece araçları göstermek istediğim bir video. Eğer inceleme videosu isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı araçların detaylı incelemesini de çekebilirim. Evet dostlarım, bunlar odamda, yani duvarlara bu şekilde dizemediğim araçlarımdı. Hop, arkamda böyle masadalar. Tekrar belirtiyorum, inceleme videosu değildi. Sadece araçlarımı gösterdim. Eğer inceleme videosu isterseniz de bunu yazabilirsiniz. Bunu da çekerim sizler için. Umarım modellerimi beğenmişsinizdir. Bence iki bin yirmi dört ve yirmi beş modeller için çok güzel bir koli var şu an odamda. Bakalım bunları da odada bir yere asabilecek miyiz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.